Nasıl söylersin sen ya o sözleri? Hı?
Ya Zeynep yaralıyım ben, anlamıyor musun ha? Ya şu halimi görmüyor musun Zeynep? Ben ne seninle olabiliyorum ne sensiz olabiliyorum.
Onur. Onur. Ben senin üzülmeni istemiyorum. Seni üzmek istemiyorum hiç. O yüzden kendimi senden uzak tutmaya çalışıyorum.
Ama yapamıyorsun değil mi? Hı? Olmuyor. Bu kalbi kendinden uzak tutamıyorsun değil mi? Olamaz. Zeynep. Zeynep biz ayrı kalamayız. Biz beraber olmalıyız, anla bunu. Biz ayrı kalamayız. Hadi gidelim. Ne olur.